Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler dizisi, izleyicilerini derin bir heyecan ve merakla sarmalayan olaylarla dolu yeni bir bölüme daha hazırlanıyor. yirmi altıncı bölüm fragmanında, Azize'nin kıskançlık hissinin derinleşmesi ve Devran'ın önemli bir karar vermek zorunda kalması dikkat çekiyor. Bu kararsızlık, hem Devran hem de etrafındaki karakterler için sonuçları tahmin edilemeyecek kadar dramatik gelişmelere yol açacak. Azize'nin Devran'ın Meryem ile nikahlandığını öğrenmesi, dizinin duygusal merkezinde yeni bir çatışma yaratıyor. Bu durum, Azize'nin öfkesini kontrol edememesine sebep oluyor ve sonuç olarak dizideki mekanlar bir savaş alanına dönüşüyor. Camların kırılması ve nesnelerin yerle bir olması, Azize'nin öfkesinin dışa vurumu olarak öne çıkıyor. Ancak bu yıkıcı anında, hiç beklemediği bir destekçi çıkıyor karşısına, Hamiyet. Hamiyet'in bu çılgınlık anında verdiği destek, hem Azize'nin hem de dizinin dinamiğinin değişmesine sebep olabilir. Fırat, intikam alma arzusu ile dolu bir ruh hali içerisindedir. Devran ile derin bir çatışmanın içine girecek olan Fırat'ın eylemleri, sadece kendisinin değil, bir bütün olarak aile dinamiklerini daha da sarsacak bir etki yaratıyor. Abi kardeş arasındaki gerilim iyice tırmanırken, silahların çekilmesine kadar gideceği belli olan bu çatışma, izleyicilere aksiyon dolu anlar sunacak. İhanetler ortaya çıkacak ve kin duyguları yüzeye çıkarken, karanlık sırların da gün yüzüne çıkmasıyla olayların gidişi değişecektir. Meryem'in durumu ise hiç de iç açıcı değil. Devran ile yaptıkları evlilik baskısı altında, Meryem'e, çocuk doğurmak zorunda bırakmanın, kirli oyunların gündeme getirilmesi, onun için büyük bir çıkmaza sürükleyici bir durum yaratıyor. Ancak Meryem, bu baskılara boyun eğmeyecek kadar kararlıdır. Oyunları bozma arzusunu taşırken, hem kendi bağımsızlığını korumak hem de etrafındaki entrikaları çözmek adına elinden geleni yapacak. Meryem'in cesareti ve stratejik duruşu, izleyicilerin merakla takip edeceği önemli bir gelişmenin habercisi. Fragmanın sona ermesiyle birlikte, dizide yaşanan kavga, yıkım ve baskı altında kalma temaları, izleyicilere sahipsizliğin ve bağımsızlık arayışının derin anlamlarını düşündürüyor. Kırılan camların, çekilen silahların ve patlayan öfkenin ardından, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının altı çiziliyor. Bu notlarla, Sahipsizler dizisi yirmi altıncı bölümünde hem aşk hem çatışma dolu sahnelerle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Sonuç olarak, Sahipsizler'in yirmi altıncı bölümü, hem karakter gelişimlerinde hem de olay örgüsündeki değişimlerle merak uyandıran bir deneyim sunacak. İzleyiciler, bu bölümde neler olacağını heyecanla bekleyecekler. Yeni bölüm, Cuma akşamı ekrana gelecek. Sahipsizler, her zaman olduğu gibi sürükleyici hikaye dinamikleriyle izleyicilerini derinden etkilemeyi sürdürecek. Gerilimin doruk noktasına ulaştığı bu bölümde, sürpriz gelişmeler ve beklenmedik dönüşler izleyicileri bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.